Üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Disleksi Sanat Sergisi öncelikle şu şekilde başladı. Benim oğlum disleksi. Dolayısıyla ben de yaşadığımız zorluklardan yola çıkarak sanatçı arkadaşlarıma da danışarak dedim ki ne yapabiliriz? Birlikte sanatsal yönüyle başlangıç yaptık ve sanatla disleksiyi eğlenceli, sanatsal bir şekilde anlatmaya gayret ettik. Bu şekilde başladı. İlkini İstanbul'da iki farklı galeride gerçekleştirdik. Üçüncüsünü de Fethiye Belediyesi'ne bağlı Özer Olgun Kültür Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. 8 farklı sanatçıyla 50'den fazla eserle sanatseverleri bekliyoruz. 12 Temmuz Cumartesi gününe kadar devam edecek sergimiz. Birbirinden kıymetli, hepsi de eğitim geçmişi olan, öğretmen olan sanatçılarımızın gerçekleştirdiği bu sergi, bütün sanatseverleri bekliyoruz.
Disleksiye dikkat çekmek. Çünkü disleksi bir rahatsızlık olarak görülüyor ve çocuklarda hemen farkındalık olmuyor. Dolayısıyla çocuklar daha çok dışlanıyorlar. Ama bu aslında çocuğun bir rahatsızlığı değil, ileri zekası ya da daha üstün bir zekaya sahip olmasından kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla biz de bunun kuratörümüzün de söylediği gibi bunun farkındalığını geliştirmek ve bunu bilinçlendirerek, halkı bilinçlendirerek, çünkü çoğunu biz bile söyleyemiyoruz. Yani disleksi diye de ifade etmekte dahi zorlanıyoruz. Dolayısıyla biz burada arkadaşlarımızla bütün ne kadar ileri zekalı olan kişilerin olduğunu ve özellikle onlarda bu rahatsızlık diye tabir edilen ancak bu disleksinin onlarda gerçekleştiğini görüyoruz. Biz de bunlara dikkat çekmek için çok güzel, birbirinden güzel sanatçılarla bir araya gelerek bunu özellikle Fethiye gibi özel bir yerde gerçekleştirmeye karar verdik. Çok da ilgi gördü. Bunun için de tüm Fethiyelilere teşekkür ediyoruz.
Eserlerimizi yaparak disleksiyle bizlerin bir bağlantısı yok ama arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgiler, yaptığımız araştırmalardan kaynaklı kendimizi yerlerine koyarak eserlerimizi öyle üretmeye çalıştık, çabaladık. Elimizden geldiğince güzel işler çıkarmaya çalıştık. Ben bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Ankara'dan 4 arkadaş geldik ve Türkiye'nin dört bir tarafından arkadaşlarımızla Bu disleksi sanat grubunda yer alıyoruz ve üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz sergimiz, farkındalık yaratmak amacıyla yaptığımız bu sergide zaten ben de kendi eserlerimde farkına varın, yani ben buradayım, farkımı fark et diyerek yola çıktım. Ve o çocukların, disleksili çocukların yaşadıklarını kendi resimlerimde anlatmaya çalıştım. Daha Türkiye'nin birçok ilinde bu sergileri açmaya devam edeceğiz ve insanlara disleksinin bir hastalık değil, sadece farklılık olduğunu onlara resimlerimizle, yaptığımız eserlerle anlatmaya çalışacağız.
Fethiye'yi ilk defa görüyorum. Her yerin kendine has bir ruhu, güzelliği var. Birkaç gündür böyle ziyaretçilerle çok güzel sohbetler ettik. Hatta çok yaşlı olup da kendisinin disleksi olduğunu 40-50 yaşından sonra fark eden kişiler geldi. Ya ben de buymuşum falan dedi. Hatta videosunu çektim. Önderimiz Atatürk'ün dediği gibi bir çocuk bile heder etme lüksümüz yok. Herkesi, diğer otistikler içinde, diğer engeller içinde, hepsinin içinde biz sanatçılar varız. Biz de bir şeyler yapalım.